Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dün biliyorsunuz bir destek istemiştim sizden. 10.000 yorum yapmışsınız neredeyse. Abi insan mıyız? Arkadaşlar size soruyorum. İnsan mıyız ya? Yemin ediyorum adamsınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Her gün böyle destek gelse yemin ediyorum biz 2 ayda 3 ayda falan 1 milyon abone oluruz herhalde. Neyse konuşacağız yine. Şu Kar 98'i alayım bir. Oo geliyorlar geliyorlar. Uhu, şu bir. Şu iki. Şu üç. Var mı 4? Var mı 4 var mı? Aa yo. He, baygını bitirmişim. Ben de diyorum niye kilim 2 tane? Yalnız ne vurduk be? Şunu da üf, sektirmiyoruz. Ah, onu da alsam. Şu arkaya bir indi, o beni vurmasın. Şunu. Vallahi çektim. Arkadaşlar ne yaptık ya? Bak dünkü yaptığınız yorumlardan, beyinlerden dolayı böyle güzel bir vuruş yaptım sizler için. Bir tane kask, bir tane de silah bulmam lazım arkadaşlar. M7 bence 10 numara. Şaka şaka. M4 bence 10 numara olur. Efsane olur. Bu yukarıdaki göstermeyecek galiba. Biz şöyle biraz açık alanlara bakalım. Şu bir kaskı alayım bari, ne yapayım. Öyle duruyor orada. Şuradan, ah be, bunu boşalttık. Ama adam göstermiyor ki. Arkadaşlar bunların bakacağı yok. Ben en iyisi dalayım. Ne yapayım? Dalayım yani, dalayım. Dalmak bizim için bir mecburiyet yukarıda. Dayıoğlu dur. Yine çıkmışsın tepelere. Arkadaşlar bu arada tekrardan hoş geldiniz. Beğenen paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu dayıoğlu ne yaptı? Kılıcımızı çekelim. Burada yok. İçeride misin lan? Yo. Ha, o zaman bu karşı tarafa rushladım, oraya doğru sıkıyordu ya. Aha. Hop. Seriyi bozmayalım. Kar 99 devam. Biri çatıya indi. Vallahi görmüşem onu. Bombamız var. 3 tane hem de. Birini patlatırsam zaten galiba bir kişi. Hop. Aa yok, bir daha var. Vallahi bir daha var. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Daha burada. Ah. Sağda. Ayak izi sağda. Oo, bir daha var. Oo, beleş killeri de aldık arkadaşlar. Lan oğlum yatsana lan. Hareketlere bak, gebeş kaplumbağa gibi hareketler yapıyor. Aha. Dur. Malzeme paketini bulduk. Yakında bir ses var. Şu set neymiş ya? Lan. Aa, tamam. Tamam arkadaşlar, kancayı da bulduk. İleriden biri sıkıyor. Şu kancayı da alayım adamdan. Oraya çıktıysa kancası vardır. Yoksa adam nasıl çıkacak oraya? Bunu kullanabiliyoruz değil mi? Aynen öyle.
Şimdi şu kancayı da aldık mı? Aa. Kanca yok ki. Ha, diğer taraftan o da buraya uçmuş. Allah. Gördüm. Uhu, abi. Bugün Kar98 oynuyoruz. Vallahi bak video başında zaten şey yapıyordum böyle bir Kar98 bir AVM 8X falan böyle bir oynasak şöyle keyifli keyifli güzel olur diyordum. Vallahi tam olarak da istediğim gibi oluyor şu an. Aa, bitmiş. Tek başıma kalmışım. Arkadaşlar şu malzemeyi açalım abi. Havadan gelenler olabilir. Birazcık kasıyor. Vallahi Kar 98'imizde 6x var. Duman ederim. Şunu da hazırlayalım. Dürbünü biliyorsunuz. Hızlı değiştirebiliyoruz. O yüzden ani durumlarda M4'e takarım. Vallahi dayıoğlu bize ne versen biliyor musun? AVM olur. Aha, ses var. AMR de olur. Ama şu an ne verdi bir dakika? MG miydi o? Aynen tamam MG'ymiş. Gözümün önünden geçti böyle. Çok da istemiyordum aslında biliyor musunuz? Çünkü bir Kar98 oynayasım var ya. M24 Kar98. Tamamdır. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Gidebiliriz. Şuradan uçup bir araba bakalım. Araba radarı. Aha, buggy var. Tamamdır. Şimdi olayı bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Arkadaşlar biz ihlal yedik. O yüzden gerekli itirazları falan yaptık. Ama destek lazım biliyorsunuz. O yüzden dün destek istemiştim. Şimdi video başında bu adam ne anlatıyor diyenler olabilir. Destek istemiştik ve dünkü videoya çok güzel destekler gelmiş. Çok güzel yorumlar gelmiş ve sayı olarak çok fazla yorum gelmiş. Ya 10.000 yorum gelmiş. İlk kez benim bir videoma 10.000 yorum geldi. Daha önce çekilişler yapmıştım. İşte şu kadar yorum yaparsanız, şöyle yaparsanız, böyle yaparsanız işte şunu kazanırsınız, bunu kazanırsınız falan filan. Öyle çekilişler yapmıştık. Ona rağmen bu kadar yorum gelmemişti. Bu yüzden ayrı bir mutlu oldum. Yani valla tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinizi de tebrik edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize helal olsun. Adamsınız. Polyana aslında gidilebilir. Bak yakın geçmiş, ben fark etmemiştim. Şöyle bir Polyana'nın yakınından geçelim ya da içine dalalım. Adam varsa vururuz, yoksa çıkarız gideriz. Şöyle şuraya bir park edeceğim. Evet adam var. 3 kişi gördüm, hatta 4. Bizi saymamış az önce oyun. 3 kişi var burada arkadaşlar. Öncelikle Toki kontrolleri, sağda birileri ölmüş. Kutular mutular var. Ama çok sessiz. Vallahi burası çok sessiz, ben korkarım bak. Korkarım abi ben. Çıkın ortaya. Vallahi gidiyorum. Önce şu çatıya bir geçelim. Aha. Solda. Vallahi duydum. O geliyor. Dur dur. Şuraya bir geçeyim.
Aman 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 aman. Topuk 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 topuk. Şurası iyi. Buraya gelemez. Ya bölüm sonu canavarı denk geldi gene ya. Heh, vurdum. Kardeşim seni bir aradan çıkartacağım. Valla. DBS olmaz. Olmaz abi. Altımda bir adam var bu arada. Şunu çekeyim. Lan nasıl ölmüyorsun? O solda. Bir dakika bir dakika. Abi o DBS'i çekmem lazım benim ya. Şunu bir basayım. Adam sol çatıda. O bomba bana gelmesin. Tamam. Ben gidiyorum DBS'i çekmeye. Allah. Ya var ya. Nasıl bir acemilik. Çok büyük acemilik yaptım şu an. Ama var ya. Bak DBS'i benim tüm aklım aldı götürdü yani. Beyin bırakmadı ki. DBS'i görünce beynim dönüyor. Çalışmıyor. Farklı bir şekilde çalışıyor abi. Valla tüm oyunu unutuyorum yani. Çekeceğiz dedik adamı. Al. Adam da çekemedik. Hayır, o adam hem molotof yedi. Hem bomba yedi. Hem biraz zaman geçti. O adam nasıl ölmedi? Bir dakika, biri var. Evet arkadaşlar. Bu oyunda sağlam bir şeyler yapmak istiyorsak bu adamı vurmamız lazım. Takım arkadaşları toplanmadan gelmeden şuna bir dalayım. Aha arbelet. Ver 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 ver. Nerede bu? Aha. Oo. Kardeşim günaydın. Kapat kapat müziği kapat. Adamın yanına geldik. Aldık, lobiye gönderdik, adam uyuyor. Bu gelen arkadaşı herhalde. Solda. Ha, botmuş. Tamam. Benim biraz para bulup bir tane kanca alıp buradan gitmem lazım arkadaşlar. Kask yelek falan önemli değil. Skarımız var zaten. UMP'miz var. O yüzden biraz para bulup buradan gideceğiz. Kanca almamız lazım çünkü. Bir Tokiler tarafına falan uğrayacağım. Orada biliyorsunuz kanca şart arkadaşlar. Aha ses var. Tamam, bu da bot. İki tane beleş kilimizi aldık. Kardeşim biraz para vereceğim mi artık? Para yok ya oyunda. Kaç para lan bir para? Aha ses var. Aa arkadaymış. Adam olabilir bu.
Adam bu adam ya. Aha. Hop tamam. Bir Victor Reis'i daha lobiye uğurladık. Neyim varmış? Kanca var. Kar 93 var. Olur olur olur. Oh arkadaşlar o zaman topladığımız paraya direkt 8x alalım. Değil mi? Kancayı bulduk zaten. Vallahi var ya çok iyi oldu bu. Efsane iyi oldu. Bir de 1 lira daha bulsaydım iyi olacaktı. Bir tane de kask alırdık. Ver kardeşim ver. Şu 8'i alayım. Gene bulduk bu silahı. Şimdi yukarıdan sıkanlar vardı. Şu kilise tarafına bir gideceğim. Elimizde kılıç olsun, ne olur ne olmaz. Allah bak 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 bak. Gördünüz değil mi? Kara Victor. Hadi bak bakayım. Ama yanlış görmediysem 3 kaskı vardı. Tek yemeyecek. Canını azaltıp basacağız. Hadi. İlla ki. Aha. Oy. Oy oy oy. Üf. Çok iyiydi be. O ne öyle? Aha. Ya. Lan. Ya. Hak. Olmadı. Olacak olacak. Lan çukura girdi. Gel oradan gel oradan. Hadi. Vay uyanık vay. Poçink içine girdi. Tamam. Şunun lootuna bir bakayım. Döneceğiz. Oraya da döneceğiz. DBS. Şunu at. Aha. Kardeşim sen bak. Bak çok zorluyorsun he. Lan yedim lan seni. Aha indi. Vallahi çok zorladın. Bak ölmek için çok zorladın. Lan sıkıyorum işte yani. Bir de kar 98 atıyorum. Manyağım ben zaten. Niye üstüme üstüme sürüyorsun arabayı? İlla ki dibimden geçecek. Ulan biraz kenardan geç. Bir şey var mı? İki kask. Lan var ya ne istesem oluyor ha. Loot'u saklamadın değil mi? Ha yok. Arkadaşlar gidebiliriz. 16 kill'deyiz. Kill'imiz güzel. 28 kişi var. Bir tane de M4 bulursam var ya 10 numara olur ha. Valla tam olarak her şey olur. Dur dur dur. 2 kişi gördüm. Onlar da beni gördü. Saklandılar. Ve burası biraz açık alan arkadaşlar. Açık alan olduğu için rahat rahat cover bulamayacağız. Bir açı almam lazım öncelikle bunlara. Tamam, bunlar diğer tarafa geçmiş. Şu küçük mavi evlerin oradan bence bunları görebilirim. Ama buraya da geçiyor olabilirler. Aha gördüm. Allah çarptık.
Abi çok kötü yer ya. Vallahi çok kötü yer. Ne yapıyor bu? Bak. Bak sıkma bak. Bak şimdi. Arkaya çıkıyor. Hop baygın. Gel buraya. Gel gel gel. Şunu çıkar. Şimdi işte oynayabiliriz arkadaşlar. 1'e 1'e gireriz. 2'ye 1 açı almamız lazım. Nerede bu? Allah burada lan. Baygın. Aa. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Adam buraya doğru koşmamış mıydı ya? Üçüncüleri mi var acaba? Şurada bir duracağım. Hangi kayada? Bir dakika, bir enerji basayım. O arada hangi kayada olduğunu öğrenebilirsek güzel olur. Çünkü bombalayacağım. Bombalar boşuna gitmesin. Gördüm. Gördüm gördüm. Sol kayada. Molotof attı. Şimdi şunu da değiştirelim. Sakin sakin. Arkada şu an can çekişiyor zaten. Aa, sis attı. Benim burada olduğumu bilmiyor herhalde. Biraz daha sağda olduğumu düşünüyor. Şu bir. Güzel bomba. Şu iki. Şu üç. Bas abi. Bas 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 bas. Canı az olabilir. Evet. Bu kadar. Temiz. Operasyon başarıyla tamamlandı. 3 çanta. Avuk. Avuk kalsın. Vallahi Scar. Ya gerçi Scar da değil de. Çünkü bir değişik ya bu avuk valla değişik bir silah. Bir gün iyi oluyor, bir gün kötü oluyor. Ben anlamıyorum. Bir ara çok iyi oynuyorduk hatırlıyorsanız. M4. Ver. Vallahi avuk'u anlamıyorum ya. Adam kafasına göre takılıyor. Bir iyi bir kötü. Canı isterse değişik. Orta. Aha. Bir dakika bir dakika, dolu. Dur yerinde. O demirin orada olmaması lazım. Kafadan vuramam bak. Aa, sağ sıkıyor. Baygın. Baygın baygın baygın. Ay vuramadım. Şuradan bas abi diyeceğim de. Burası var. Arkadaşlar basarsak sıkıntı. Orası rahat bırakmaz. Aha da yedi bir tane. Kaldırdı mı? Kaldırmadıysa basarım. Kaldırmış. Vallahi kaldırmış. Arkadaşlar bir dakika. Bir tepeye doğru çıkacağım. Şu an balkonluya dalarsam diğer tarafta sıkacağı için muhtemelen ölürüm. Bence ölürüm. O yüzden bir daha bayıltıp ona göre bir dalabiliriz. Araba. Ne oluyor lan? Gelin lan. Aa, aşağı oynadılar.
Aha. Aa, evi baydılar. Değil mi? Bunlar ne yapıyor? Lan ne yapıyorsunuz? Dur dur. Aa arkadaşlar, evdekiler yayıncı falan mı acaba? Arap yayıncı olabilir bak. Oy. Evet evet. Bak. Arka tepedeki adamlar az önce evi baymış. O yüzden bunlara sıkmadılar. Ve o arka tepedekiler kim biliyor musunuz? Beni vuranlar. O DBS'i var ya. Bas abi bas. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Abi görüyorsunuz değil mi? Eve rushlayamıyorum ki. Oyunu açmam lazım. O zaman önce bir sol tepeye oynayacağım. Hem bizim bir intikam meselemiz var biliyorsunuz. Bak bak bak, bana sıkıyorlar. Tamam tamam tamam. Aşağıyı sislemiş. Arkadaşlar şimdi ben şu karşı tepeyi alırsam ne olur biliyor musunuz? Bunlar arada kalır. Benle ev arasında kalırlar. Haşat edebiliriz. Ama direkt oynayabilirler. Evet evet, oynuyorlar galiba. Aha. Ay abi, arabaya çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum da. Bunlar galiba balkonluya geçiyor. Ama tepede de durmuş olabilirler. Şu sağ tepeden bakayım önce adama. Allah. Evet, adamlar tepede olsaydı şu an ölmüştüm zaten. Aha, kilim geldi. Yok, bunlar eve geçmiş. Nasıl yaparız, nasıl yaparız? Arkadaşlar buradan evi bayıltırsam oynayacağım. Şunlara da bir bakayım. Ne yapıyorlar? Arkamız gelmez inşallah bak. Burası çok sıkıntı bölge ve kaçacak bir yerimiz de yok çok. Evet, buradalar. Keskinleri var, kaskım 3. Bir tane yiyebilirim. Sıkıntı olmaz. Aha. Evet, daha yiyemeyiz. Kaskımız uçtu. Lan. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Hiç zamanı değil şu an, hiç zamanı değil. Gel. Gel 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 gel. Kaç kişi? Baygın. Bu kim lan? Ulan sağlı sollu Araplarla kapışıyorum. Sen nereden çıktın? Adam araya gitti. Evet, burası eve oynuyor. Aa, vurdular. Vallahi vurdular. Hop, baygın. Abi ben oraya gidene kadar adamı kaldıracaklar. Şimdi bana bir tane kask lazım. Öncelikle, çünkü iki takımda da keskin var. Ve bir tane yesem öleceğim. İki kask. Olmaz. Olmaz. Kurtarmaz bu bizi. Bize bir tane drop lazım. 3 kask almamız lazım net. Çünkü oyunda herkeste keskin var şu an.
Allah, o ne lan? Aman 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 aman. Hayır. Ay. Ay ay ay, arkadaşın yoktur inşallah. Can basacağım. Niye böyle bir tepki verdim? Normalde çok normal bir vuruş ama inip dürbünü çıkarıp öyle vurduk. Aslında acayip zor bir pozisyon. Şurayı bir sisleyeyim. Allah'ım inşallah kask 3'tür, ne olur. Kask lazım. Aga be, kask yok, kask yok. Abi kasksız ben bu adamlarla nasıl savaşayım şu an? Hayır, dalsam dalamıyorum. Yolda dökerler. Kask yok. Adamların kasklarına hasar veremiyorum. Yeleklerine hasar veremiyorum. Yoramıyorum adamları. Alan da geliyor. Evet, adamlara bir de drop attı. Yani bir bu eksikti. Yuh. Vallahi yuh yani. Allah razı olsun. Alanı da bize verdi sayılır yani. En azından şu balkonlu alanda değil. Bunlar çıkacak. Vuramadık. 2 dakika var arkadaşlar. Bunlar çıkacak. Sislemişler. Aha çıkıyor. Vallahi çıkıyor. Oy. Kardeşim artık seni bir alayım çalmadan. Heh. Çaldırtmadık. Diğeri. Bak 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 bak. Oha. Lan manyak, ne yaptın? Adam arabayı balıklama suya attı. <laughs> M24. Vallahi bunu alayım ya. Bunu alayım. Biraz da M24 oynayalım. Oy, AMR atıyor. Ve George Pool da dolu arkadaşlar. Abi ne yapsak şu an? Evet, George Pool çıktı geliyor. Şöyle vuramadık. Oy, adamı indirdiler. Şunu çalacağım, çalacağım. Hadi, hadi, hadi. Ya, buraya geldi. Aa, canı yok. Heh, tamam. 7 kişi var hala. Abi evi biliyoruz. Ev 3-4 kişi. Diğerleri nerede ki? Aa. Oy. Tamam, baygın. Vallahi baygın. Aha, bunlar balıklama atlayan adamlar. Şunu al.
Geçer mi? Bir tane daha atacağım. Aha. Tamam. Geçirmedik. Şimdi arkadaşlar. Sorun büyük. Bir kere bizim bunlardan intikam almamız lazım. Ve bunlarda AMR var. Kasklar, yelekler full. Ve diğer takımı da vuruyorlar şu an. Şöyle bir bakalım. Bir şeyler var mı? Bana biraz bomba lazım. Tamam, aldık bombayı. 3 bomba yeterli bence ya. Oo güzel. Güzel. Kaskı da bulduk da adamda zaten AMR var. Artık işe yaramaz ki. Burası alan. Vallahi yerim güzel aslında, biliyor musunuz? Hatta şöyle sola doğru geçsem. Bir bakacağım oraya. Burası... Yok abi yok. Kötü kötü. Alanı bana verirse adam çatıya çıkıp direkt bombalayabilir. O yüzden biz buradan çıkalım. En azından buraya evden bomba atamaz arkadaşlar. Da. Birini yaktılar. Ne oluyor lan? Bunlar kimle savaşıyor ya? Göremiyorum da. Abi bak dalasım da var biliyor musunuz? Bunlar evi bıraktı mı acaba? Aha. Oy, iki kişi kaldı. Oy bir dakika şimdi. Tamam, fight bitti arkadaşlar. Adamlar evde. Şu an istesem de oynayamam. Alanı bekleyeceğiz. 3 saniye, 2 saniye. Hadi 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 hadi, ver bana, ver bana. İşte bu ya. Vallahi işte bu. Gelin bakayım. Adamlar geliyor bak. Fake veriyorlar bana galiba. Evet çıktı. Vay uyanık vay. Diğeri arabayla geliyor. Evet biri solda. Arabalı ne yaptı? Geldi mi o da? Atın bombalarınızı atın. Bir bombalarını harcasınlar. Ben harcamayacağım şu an. Boşuna atmak istemiyorum. Evet bir molotof geldi. Bir tane daha geldi. Oha lan. Oyu geliyor. Oy. Bu da molotofmuş. Bomba sandım. Biraz şöyle geride beklesem daha iyi olacak. Siz bak onu yapmasan iyiydi. Görüşümü kapatma ya.
Soldan gelmez değil mi? O bomba atıyor hala. Ay aman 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 aman. Sakın gelme. Arabaya bindi. Tamam. Şunu alabilirsem. Ah, vuramadık vuramadık. Ne yapacak orada? Aha, vallahi vurdum birebir. Tamam, sis de geçti. Çok güzel, yerim çok güzel. Bir bomba sallayacağım. Al bakayım. Enerjiyi bas. 40 saniye var. Alanda değil adam. Ben alandayım. Arkadaşlar adam çıkmak zorunda. O çıkarken koşu yoluna bir tane bomba bırakacağım. Ne yapacağını şaşırsın. En azından bir dengesi falan kaybolsun. Geliyor. Evet. Hayır. Seni gidi seni. Adama bak. Kılıçla gelmeye çalışıyor. Ama bak bombanın yararını gördünüz değil mi?
We are number one.
Sağ attım diye adam köprüye falan kaçtı. Budur be. Vallahi efsane maç. Arkadaşlar bir helalinizi alırım. Bir beğeninizi alırım. Artık bir de abone olursunuz. Evet arkadaşlar 4686 hasar. Ana silahımız Kar 93. 28 kill. Tertemiz maç. 10 numara maç. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdiden tekrardan beğenen, paylaşan, yorum yapan ve abone olan herkese çok ama çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın yine saat 12'de yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.